Her bilenin üzerinde daha fazla bir bilen vardır. Bu ayeti kerime okuyunca Musa Aleyhisselam'ın kıssası aklıma geliyor. Hani Musa Aleyhisselam'a kavminden sordular. Dediler ki ya Musa, senden daha alim, senden daha fazla bilen bir insan var mı ki dünya üzerinde? Musa Aleyhisselam dedi ki yok. Hemen vahiy kesildi. Vahiy kesilince Musa Aleyhisselam anladı. Bir hatasının olduğunu. Dervişlerde de rüya kesilir. Dervişlerde de hal kesilir. Dervişlerde kalbine gelen feyiz kesilir. Dervişlerde zikrullah'a gitmek istemez. Derse gitmek istemez. Dersi çekmek istemez. Onda manevi bir düşüş var. Onda manevi bir hastalık var, bir düşüşün içinde. Kabahatı orada burada arama, kendi nefsinde ara. Kabahatı zakirde, çavuşta, halifede, şeyhte arama. Kendi nefsinde ara. Başka kimsede arama. Musa Aleyhisselam da böyle deyince vahiy kesildi. Vahiy kesilince koşa koşa gitti Tur-i Sina'ya. Tur-i Sina'da kaldı. Dedi ki ya Rabbi bu hal nedir? Görüşme kesildi, vahiy kesildi. Cenab-ı Hak Musa'ya dedi ki ya Musa filanca yerde dedi sana sordular. Senden daha alim bir kimse var mı? Sen de yok dedin dedi. Allah'ın bu taaccübüne gitti. Nasıl yok dersin? Var mı ki ya Rabbi dedi, bana onu göster. Ben gideyim ondan ilim öğreneyim. Ben gideyim ondan öğreneceğimi öğreneyim. Git dedi denizin kenarında, tabiri caizse Şeyh Efendi'nin tabiriyle kepeneğinin altında yatan nice erler vardır dedi. Şeyh Efendi bunu böyle söylerdi. Kepenek ne biliyor musunuz? Çobanların üzerine attıkları keçeden yapılmış dış kıyafet. Soğuktan sıcaktan korur. Kepenek. Önceden dağda bayırda yaşayanlar böyle kepenekler olurdu. Çobanlık yapanlar kepenekler olurdu. Onu hala da yapılıyor Türkiye'de. Ondan sonra onu böyle keçeden yaparlar. Dövülme keçeden, orijinal. O keçe, bu sabunla bildiğiniz koyun yününün sabunla dövülmesinden döverler. O koyun yünü farkında değilsinizdir. Yivli setlidir o. İncecik yün. Allah'ın harikası. O yiv set birbirinin içine girer. Dövüle dövüle içine ne kurşun girer. Dikkat edin. Ne yağmur girer ne kar girer.
O kepeneğin altına hiçbir şey işlemez. Kurşun atsalar kurşun da işlemez. Kepenek öyle bir şeydir. Tabii kalmadı artık da insanlarda. Önceden insanlar yün giyerlerdi. Yün böyle sağlıklıdır. En sağlıklı yünlü olan, yün olan kıyafetlerdir. Tabii şimdi gösteriş yok ya. Bu emperyalistlerin emrine girdik. Her şey polyester şimdi. Bak her şey polyester. Şimdi yün almaya kalksan da zaten bir yün kazak. Murat ne kadardır bir yünlü yün kazak erkekler için? 2-3 bin lira vardır. Düşünebiliyor musunuz? Bir kazak 3 bin lira. Yün ama. Nereye alacak insanlar? Git polyestere devam. Polyester aldığımız. Gömlek alacaksan pamuğa pamuk olacak veya yünlü olacak. Nereye alacak bir kimse? Pamuğa pamuk bir gömlek ne kadardır Murat? En az 2000. Pamuğa pamuk, %100 pamuk. Eyvah ki eyvah. Aldığınız polyester gömlekler. Sağlıksız. O yüzden hasta oluyorlar, hastalıklarından kurtulamıyor hiç kimse. Hepimiz. Sağlıklı giyinmiyoruz, sağlıklı da yemiyoruz. Sağlıklı da yaşamıyoruz. Dünya emperyalistlerinin sağlık oyununun müşterileriyiz. Onlar hasta etmek için uğraşıyorlar. Allah bizi affetsin. İşte o esnada o kimse kendi günahlarını, hatalarını düşünüp de methedilenin methine uymayıp ayet-i kerimeye uysa, dese ki Allah dilediğini üstün eder, yükseltir, dilediğini aziz eder. Yani bir bilenin üzerinde bilen vardır. Musa aleyhisselam böyle demedi. Onu ne yaptı? Dedi ki Kızıldeniz'in yanına git. Kızıldeniz'in yanında dolaşırken dedi ki yanına kurutulmuş balık al. Hikayeyi biliyorsunuz. Balık ne zaman dedi canlandı. Orada benim bir dostum var. Git ona tabi ol. Kime tabi oldu Musa aleyhisselam? Hızır aleyhisselama. Çünkü peygamberdi, peygamberlik ilmi ayrı, Hızır'ın ilmi ayrı. Hızır'ın ilmi ayrı. Onu ne yaptı? Hızır'a tabi etti. Dedi ki git onda ilmiledün var. Ondan ilmiledün öğren.
Sende daha ilmi ledünün kırıntısı bile yok. Sende ilmi ledünün hayali bile yok. Sen kendi kendine şeyhlik yapmaya kalkıyorsun. Sende ilmi ledünün kırıntısı yok. Daha sen dosdoğru rüya bile görmüyorsun. Şeyhlik istiyorsun oradan buradan. Methediliyorsun ya. Methedilince sen kanatlanıyorsun kendi kendine. Kendi kendine uçacak yer arıyorsun. Ben bunu anlatıyorum ya. Yani kumru şeyi, ne o yavrusu. Bir tanesi duruyor oradan öyle bakıyor bana. Birisi de uçacağım diye uğraşıyor. Attı kendini uçacağım diye düştü. Bereket nereye düştü? Benim terasa düştü gene. Çırpınıyor orada burada. Ya mübarek daha uçamayacaksın işte. Sen ne ama oradan attın kendini? Her bilenin üzerinde daha fazla bir bilen vardır. Bu ayeti kerime okuyunca Musa Aleyhisselam'ın kıssası aklıma geliyor. Hani Musa Aleyhisselam'a kavminden sordular. Dediler ki ya Musa, senden daha alim, senden daha fazla bilen bir insan var mı ki dünya üzerinde? Musa Aleyhisselam dedi ki yok. Hemen vahiy kesildi. Vahiy kesilince Musa Aleyhisselam anladı. Bir hatasının olduğunu. Dervişlerde de rüya kesilir. Dervişlerde de hal kesilir. Dervişlerde kalbine gelen feyiz kesilir. Dervişlerde zikrullah'a gitmek istemez. Derse gitmek istemez. Dersi çekmek istemez. Onda manevi bir düşüş var. Onda manevi bir hastalık var, bir düşüşün içinde. Kabahati orada burada arama, kendi nefsinde ara. Kabahati zakirde, çavuşta, halifede, şeyhte arama. Kendi nefsinde ara. Başka kimsede arama. Musa Aleyhisselam da böyle deyince vahiy kesildi. Vahiy kesilince koşa koşa gitti Tur-i Sina'ya. Tur-i Sina'da kaldı. Dedi ki ya Rabbi bu hal nedir? Görüşme kesildi, vahiy kesildi. Cenab-ı Hak Musa'ya dedi ki ya Musa filanca yerde dedi sana sordular. Senden daha alim bir kimse var mı? Sen de yok dedin dedi. Allah'ın bu taaccübüne gitti. Nasıl yok dersin? Var mı ki ya Rabbi dedi bana onu göster. Ben gideyim ondan ilim öğreneyim. Ben gideyim ondan öğreneceğimi öğreneyim. Git dedi denizin kenarında tabiri caizse Şeyh Efendi'nin tabiriyle kepeneğinin altında yatan nice erler vardır dedi. Şeyh Efendi bunu böyle söylerdi. Kepenek ne biliyor musunuz? Çobanların Üzerine attıkları keçeden yapılmış dış kıyafet. Soğuktan sıcaktan korur. Kepenek. Önceden dağda bayırda yaşayanlar böyle kepenekler olurdu. Çobanlık yapanlar kepenekler olurdu. Onu hala da yapılıyor Türkiye'de. Ondan sonra onu böyle keçeden yaparlar. Dövülme keçeden, orijinal. O keçe, bu sabunla bildiğiniz koyun yününün sabunla dövülmesinden döverler. O koyun yünü farkında değilsinizdir. Yivli setlidir o. İncecik yün. Allah'ın harikası. O yiv set birbirinin içine girer. Dövüle dövüle içine ne kurşun girer. Dikkat edin. Ne yağmur girer ne kar girer. O kepeneğin altına hiçbir şey işlemez. Kurşun atsalar kurşun da işlemez. Kepenek öyle bir şeydir. Tabii kalmadı artık da insanlarda. Önceden insanlar yün giyerlerdi. Yün böyle sağlıklıdır. En sağlıklı yünlü olan, yün olan kıyafetlerdir. Tabii şimdi gösteriş yok ya. Bu emperyalistlerin emrine girdik. Her şey polyester şimdi. Bak her şey polyester. Şimdi yün almaya kalksan da zaten bir yün kazak. Murat ne kadardır bir yünlü yün kazak erkekler için? 2-3 bin lira vardır. Düşünebiliyor musunuz? Bir kazak 3 bin lira. Yün ama. Nereye alacak insanlar? Git polyestere devam. Polyester aldığımız. Gömlek alacaksan pamuğa pamuk olacak veya yünlü olacak. Nereye alacak bir kimse? Pamuğa pamuk bir gömlek ne kadardır Murat? En az 2000. Pamuğa pamuk, %100 pamuk. Eyvah ki eyvah. Aldığınız polyester gömlekler. Sağlıksız. O yüzden hasta oluyorlar, hastalıklarından kurtulamıyor hiç kimse. Hepimiz. Sağlıklı giyinmiyoruz, sağlıklı da yemiyoruz. Sağlıklı da yaşamıyoruz. Dünya emperyalistlerinin sağlık oyununun müşterileriyiz. Onlar hasta etmek için uğraşıyorlar. Allah bizi affetsin. İşte o esnada o kimse kendi günahlarını, hatalarını düşünüp de methedilenin methine uymayıp ayet-i kerimeye uysa, dese ki Allah dilediğini üstün eder, yükseltir, dilediğini aziz eder.
Yani bir bilenin üzerinde bilen vardır. Musa Aleyhisselam böyle demedi. Onu ne yaptı? Dedi ki Kızıldeniz'in yanına git. Kızıldeniz'in yanında dolaşırken dedi ki yanına kurutulmuş balık al. Hikayeyi biliyorsunuz. Balık ne zaman dedi canlandı. Orada benim bir dostum var. Git ona tabi ol. Kime tabi oldu Musa Aleyhisselam? Hızır Aleyhisselam'a. Çünkü peygamberdi, peygamberlik ilmi ayrı, Hızır'ın ilmi ayrı. Hızır'ın ilmi ayrı. Onu ne yaptı? Hızır'a tabi etti. Dedi ki git onda ilmiledün var. Ondan ilmiledün öğren. Sende daha ilmi ledünün kırıntısı bile yok. Sende ilmi ledünün hayali bile yok. Sen kendi kendine şeyhlik yapmaya kalkıyorsun. Sende ilmi ledünün kırıntısı yok. Daha sen dosdoğru rüya bile görmüyorsun. Şeyhlik istiyorsun oradan buradan. Methediliyorsun ya. Methedilince sen kanatlanıyorsun kendi kendine. Kendi kendine uçacak yer arıyorsun. Ben bunu anlatıyorum ya. Yani kumru şeyi, ne o yavrusu. Bir tanesi duruyor oradan öyle bakıyor bana. Birisi de uçacağım diye uğraşıyor. Attı kendini uçacağım diye düştü. Bereket nereye düştü? Benim terasa düştü gene. Çırpınıyor orada burada. Ya mübarek daha uçamayacaksın işte. Sen ne ama oradan attın kendini? Eğer sokağa düşmüş olsaydın kediye yem olacaktın. Kediye yem. Ben tuttum gene koydum onu şeye, yuvasına. Ama o yok işte, illaki kediye yem olacak ya o. Kediye yem olacak. Ben koydum, o bir daha attı kendini. Bu sefer terastan dışarı gitti. Ben martıların o civcivleri, yani kuşun yavrusunu yediğini o zaman gördüm. Martı bir dip daldı, pat kaptı gitti onu. İçimden dedim ki, olmayan bir derviş oldum havasına girerse, yuvadan kendini <laughs> dışarı atarsa, dedim kurdun kuşun yemi oluyor. Kurda kuşa da yem lazım ya. Kurda kuşa da yem lazım. Sen istediğin kadar onu tutmaya çalışıyorsun, nasihat ediyorsun. Yapma, etme. Dost doğru yolunda yürü. O yok, kanatsız uçacağım diye uğraşıyor. Kendi kendine şeyhlik edeceğim diye uğraşıyor. Ona buna kendine yok baba dedirtiyor, yok dede dedirtiyor. Ben de sizin babanız sayılırım. Ha öyle öyle hemen oluyor bu. Liman babasıydı ya. Ondan sonra yandı tiyansın. Perişan oldu gitti. Allah muhafaza eylesin. O yüzden methedenin methine uyma. Senden fazla bir bilen var. Kendini vazgeçilmez zannetme.
Git bak Emir Sultan mezarlığına, Emir Sultan Hazretleri de zamanın vazgeçilmeziydi. Git bak Üftade Hazretlerine, o da zamanın vazgeçilmeziydi. Git mezarlıklara, mezarlıklarda zamanın vazgeçilmez insanları meftun orada yatıyor. Sen yerim dolmaz zannetme. Niceleri gelmiş geçmiş bu dünyadan, hepsinin de yeri dolmuş. Hepsinin de yeri dolmuş. Hazreti Muhammed Mustafa müstesna. Onun yeri dolmadı, hiç dolmayacak zaten. Ama öbür türlü nicelerinin yerleri dolmuş kardeşim. Sen kimsin ki ya? Kendini bu kadar yukarıda görüyorsun. Kendini metü senaya kaptırmış, sarhoş olmuşsun. Öbürkü bir şişe rakı içmiş, rakının sarhoşu. Vallahi o rakının sarhoşluğu geçince biter onun işi. O kendine gelir ve levvamı der ki ya ulan içmeseydim keşke ya ama içtim mereti der. Onun sarhoşluğunun tedavisi var. Bu methedilmenin, sarhoşluğunun tedavisi yok. Sebep kör ve sağır oluyor çünkü. Methedilmek onu kör ve sağır ediyor. Methedilmek onu kör ve sağır edildiği için onun tedavisi yok. O Geylani Hazretleri'nin kılıcının önüne gidiyor. Koşa koşa oraya gidiyor. Mübarek de demiş ya, biz demiş kılıcı kimseye vurmayız. Ahmaklar koşa koşa gelirler, bizim kılıcımıza çarparlar demiş. Çarpma, derviş ol, sufi ol, hiçliği yakala. Kendinde bir şey görme, kendinde bir şey zannetme. Dervişlik adabına, erkanına tabi ol. Senden öncekiler nasıl tabi olmuş? Bugüne kadar adam oturmuş oturduğu yerde. Hiç ip gibi yaşamış ya.